Evet, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Intans'tan ne yapacağız? <laughs> Aç kapağını. Ben yardım edeyim sana. Bunu buraya koyalım.
8 beze çıkıyor.
8 tane çıkıyor.
Benim yaptığım hamurda.
Bak böyle az bir şey alacaksın. Böyle az bir şey. Evet. Aferin. Dök öyle.
Hamuru bozmadan Tunacığım.
Hamura dokunmadan dökeceksin, tamam mı? Böyle bir... Tamam.
Ötekisi değil, çörek otu.
Ne onun adı?
Adı var.
<laughs> Ötekisi değil. Onu çörek otu döküyoruz. Al eline böyle bu şekilde dök. Aferin. Burada dök.
Diğerine de dök azıcık. Tamam.
Hadi şimdi dinlendirip mayalanmasını bekliyoruz. Daha sonra fırına atacağız.
Isıtılmış fırınımıza 200 derecede
200 derecede ısıttığımız fırına yaklaşık olarak ne kadar pişiyor süresi?
yarım saatte pişer.
Yarım saatte de pişme süresi var. Görüşürüz. Mayalama işlemi tamam. Oo, kocaman olmuşlar. Şimdi fırına. Bakalım su olmazsa kola, meyve suyu sırada deneyeceğiz.
200 derecede alt üst.
Alt üst 200 derece kaç dakika? Ekmekler pişti. Bakıyoruz. Tuna bir saniye. Evet, bakıyoruz. Evet, çok güzel gözüküyorlar. Şu an sıcak. Altı da pişmiş, üstü de pişmiş. Afiyet olsun.